Merhabalar, ben Abdullah Coşkun. ABKTeknik'te uygulama mühendisi olarak çalışmaktayım. Bugünkü ipucu videomuzda sizlere SOLIDWORKS Composer içerisinde bulunan animasyon kütüphanesini nasıl kullanabileceğinizi ifade etmeye çalışacağım. Program içerisine geri dönelim. Burada halihazırda zaten açılmış bir tane projemiz bulunuyor. Composer içerisinde animasyonları oluşturmak için zaman çizelgesi bölmesi kullanılıyor. Çalışma alanına baktığımızda şu an için zaman çizelgesi aktif değil. Pencere sekmesine geldiğimizde burada bulunan zaman çizelgesini seçtiğiniz takdirde çalışma alanında görünür durumda olacaktır. Zaman çizelgesi görünür duruma geldi fakat şu an için pasif durumda. Zaman çizelgesinin pasif olmasının sebebi Composer içerisinde iki tane mod bulunuyor. Bunlardan bir tanesi animasyon modu, bir diğeri de görünüm modu. Eğer ki biz görünümlerle ilgili bir düzenleme yapacaksak burada bulunan görünüm modunun aktif olması lazım. Animasyonla ilgili bir düzenleme yapacaksak animasyon modunun aktif olması lazım. Zaten animasyon modu aktifken aşağı kısımda bulunan zaman çizelgesinin aktif olduğunu da görüntüleyebilirsiniz. Şimdi Composer içerisinde faydalı bir bölme bulunuyor. Animasyon kütüphanesi seçeneği. Bu seçeneği tıkladığımızda Motion grubunu seçtiğimizde çeşitli animasyon modülleri karşımıza çıkıyor. Biz burada vidalama ve vidayı sökme seçeneklerini kullanacağız. Modelimize yaklaştığımızda bakın şurada iki adet vida bulunuyor. Bu vidayı burada bulunan animasyon setlerini kullanarak otomatik olarak oluşturacağız. Şimdi bu işlemi nasıl yapılacağını birlikte inceleyelim. İlk olarak şu kısımda kamera oynatma modu bulunuyor. Bu modu pasif hale getireceğim. Bu modu pasif hale getirmemdeki sebep de animasyonu oynattığımda ilk başta hangi pozisyondaysa kamera oraya otomatik olarak gidecek. Bundan dolayı kamera oynatma modunu ben burada pasif hale getiriyorum. Şimdi sağ kısma doğru ilerlediğimizde burada çeşitli seçenekler karşımıza çıkıyor. Buradan gelip ilk başta vidayı sökme seçeneğini aktif hale getirelim. Burada Flash, Rotate ve Translate olmak üzere 3 adet seçenek karşıma çıkıyor. Flash seçeneği modelin hangi sürelerde vurgulanacağı ile ilgili. Örneğin buradaki bağlantı elemanları sarı renkte fakat ben bunu kırmızı renkte vurgulama işlemlerini gerçekleştirebilirim. Başlangıç ve bitiş zamanı bulunuyor. Buradaki vurgulamanın hangi saniye aralığında yapılacağını yine buradan belirlemem mümkün. Örneğin ben buradan gelip bitiş süresini 1 saniye olarak ayarladığımda renk zaten kırmızı olarak karşıma çıkıyor. Aşağı kısmında tekrar sayısı 3 olarak belirlenmiş. Yani 1 saniye içerisinde 3 defa burada hareket edecek olan modeller vurgulanacaktır. Rotate seçeneği de buradaki modelin hangi yönde döneceğini belirlememizle ilgili. Yine burada da başlangıç ve bitiş zamanını belirleyebiliyoruz. Örneğin birinci saniyede rotate işlemi başlasın ve ikinci saniyede sona ersin istiyorum. Bu şekilde bir zaman aralığı belirtmiş oldum. Burada önemli detaylardan bir tanesi eksen seçeneği. Modelin döneceği yönle ilgili ekseni düzgün bir şekilde ayarlamamız gerekiyor. Eksen seçeneğine tıkladığımızda burada bulunan geometrik aksı üzerine ilerlediğimizde bakın şu şekilde bir kırmızı ok ve o okun merkezinden geçen merkez çizgileri karşımıza çıkacaktır.
Burada özellikle silindirik parçalarda merkez çizgisi belirlemek için klavyeden alt tuşunu kullanmamız önemli bir detay. Bakın şöyle modele aşağı kısma doğru biraz daha yaklaşıyorum. Klavyeden alt tuşuna bastığım takdirde bakın otomatik olarak bu dairesel bölgenin merkezini tanımlamış oluyorum. Daha sonrasında gelip mouse'un sol tuşuna bir defa tıkladığımda eksen tanımlamasını yapmış oldum. Açı seçeneğini kullanarak saat yönünde veya saat yönünün tersinde olmak üzere bir işlem gerçekleştirebilirsiniz. Bir diğer seçenek de Translate seçeneği. Yani modelin geometrik aktörün daha doğrusu hangi süre alanında ve ne kadar mesafede ilerleyeceğini buradan tanımlayabiliyorum. Buraya da geliyorum bakın. Yine başlangıç zamanında 1, bitiş zamanında burada 3 olarak ayarlıyorum. Yine burada da bir eksen tanımlamam gerekecek. Eksen seçeneğini seçiyorum. Klavyeden alt tuşuna basarak mouse'un sol tuşuna bir defa tıkladığım takdirde burada bulunan geometrik aktörün merkez noktasını tanımlamış oluyorum. Bu şekilde bir ayarlama gerçekleştirmiş olduk. Uzaklık olarak da 100 mm'lik bir mesafede yukarıya bir hareket yapsın istiyorum. Zaten sağ alt kısma geldiğimizde vermiş olduğumuz değerler neticesinde süre bazlı animasyonun burada bir ön izlemesi karşımıza çıkacak. Burada önemli bir detay var. Ondan da bahsetmek istiyorum. Burada bulunan animasyonun 0. saniyede başlaması benim zaman çizelgesinde 0. saniyede başlayacağı anlamına gelmez. Buradaki mavi çubuk 1. saniye üzerinde ise ve ben buradan gelip ilgili aktörleri seçip oluştur dediğim takdirde animasyonun 1. saniyeden itibaren oluşacaktır. Buna dikkat etmenizde fayda var. Animasyonu 0. saniyeye getirdim. Klavyeden kontrol tuşuna basarak burada bulunan iki tane geometrik aktörümü seçiyorum ve buradan gelip oluştur seçeneğine tıklıyorum. Şöyle biraz uzaklaşıyorum bakın. Animasyonumu da oynatmak için buradan gelip oynat seçeneğine tıklıyorum. Bu şekilde ilgili animasyonum oluşmuş oldu. Tekrar ön izleyelim. İlgili süre alanında vurgulandı. Rotate işlemi yapıldı ve translate vermiş olduğum mesafe neticesinde de yukarı yönlü hareketini de tamamlamış oldum. Şimdi ise tam tersi yönde bir hareket yapalım. Animasyonumu burada 4. saniye içerisine getiriyorum. Yine buradan bakın bu sefer vidayı sökme değil vidalama seçeneğini seçiyorum. Bu seçenek de yine benzer bir arayüzle karşıma çıkacaktır. Burada yine başlangıç ve bitiş zamanlarını belirliyorum flash seçeneğinde. Yine 0 ile 1. saniye aralığında olsun istiyorum. Bu sefer yeşil renkli bir vurgulama olsun. 3 tekrar olacak yine. Translate seçeneği için yine eksen seçmem gerekiyor. Buradan gelip ilgili ekseni yine seçiyorum. Burada ekseni seçtikten sonra dikkat etmem gereken detay pozitif yönde mi veya negatif yönde mi olacağı ile ilgili. Şimdi burada y yukarı yönlü bir değer olduğundan buradaki değeri benim -1 olarak ayarlamam lazım ki burada translate işlemi aşağı yönlü olsun. Onun haricinde yine rotate'i buradan belirleyebilirim. Eksene tıklıyorum. Klavyeden alt tuşunu seçerek bakın bu şekilde rotasyon işlemini de tanımlamış oldum. Gerekli işlemleri tamamladım. Artık animasyonumu oluşturabilirim. Bunun için ne yapmam lazım? Yine burada geometrik aktörlerimi seçiyorum bakın. Ve buradan gelip oluştur seçeneğine tıklıyorum.
Daha sonrasında animasyonu yürüttüğüm takdirde bu şekilde ilgili pozisyonu konumlandırılması ile ilgili de animasyonumu oluşturmuş oldum. SolidWorks Composer içerisinde bulunan animasyon kütüphanesini kullanarak bu şekilde animasyonlar oluşturabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.